1071 Malazgirt Ovası. Alparslan Bizans ordusunu bozguna uğratıyor. Bu zafer Türklerin yeni vatanına girişini sağlıyor, Anadolu. Türkler Anadolu'ya misafir olarak değil, ev sahibi olmaya geliyor. Anadolu'yu yurtlaştırmak hiç kolay olmadı. Haçlı seferleri, Moğol istilaları, azınlık isyanları. Hiçbiri Türkleri Anadolu'dan atamadı. Osmanlı'nın zayıflamasıyla birlikte Türkler çok zor bir duruma düştüler. Düveli Muazzama Türkleri Anadolu'dan atmak için bir araya gelmişti. Düşman orduları Ankara yakınlarına kadar geldiler. Hiç kimse Türklere şans vermiyordu. Herkes Türklerin mağlup olduğunu düşünüyordu. Ancak Selanikli bir adamı hesaba katamadılar. Mustafa Kemal Sakarya Savaşı'nda emrini verdi. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Malazgirt ruhu canlanmıştı, Türkler daha öteye gitmeyeceğiz demişlerdi. Anadolu'nun 1000 yıllık Türk vatanı olduğu bütün dünyaya kabul ettirilmişti. Anadolu Türktü, Türk de Anadolu.